Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahibimiz arkadaşlar, yanında Kemal var. Arkadaşlar bugün bizim asansörün on bir katlı bizim apartman. Şöyle açıldı bu arada. Sıfırdan demin bindik. Şöyle bütün katları gezeceğiz.
Güvenlik bizi görürse. Alırız.
Kemal Kemal. Solda Kemal var yalnız.
Göstersene kamerayı. Yanına gideriz ha.
Gösterdim ya. Şurada bak kamera. Bu da cool Kemal.
Çok soğuk anasını. Doğukan abi.
Aynen şu an ikinci kattayız bu.
Sıkara bak lan. Benim küçükken öyle bir sıkım yoktu lan.
Ee,
Benimki daha böyle küçüktü. Sarıydı.
bu da Kemal. Kemal.
Ha.
Terörist ol bakayım, bak geçiş yapıyoruz, bekle. Bir o tamam. Bakın kapı da açıldı. Çok coolsun Kemal abi.
Yarına gideriz değil mi?
Ne?
Yarına gideriz.
Diyor.
Ha, yarına gideriz.
Evet Kemal abi çok coolsun. Çok cool ya bu adam. Dur hemen düzelsin Kemal abi.
Aa.
Hoppa Gambiya'da. Evet.
Abi çekilişten bahsetmeyeceğim mi?
Ha arkadaşlar bugün bu arada elli abone olduğumuz zaman hemen akşam yayın açıyorum. Aa, ve yayında çekiliş yapacağım. Ee, çekilişi tam olarak ödüllerini daha şimdi belirlemedim. Ama çok kötü bir şey olmayacak. Yani biraz değerli olur tabi. Ee, çok olsun Kemal abi. <laughs> Abi beşinci kattayız. Ee, ama şey arkadaşlar. Ne arkadaşlar hemen söylüyorum. elli abone olduğumuz gibi canlı yayın açacağım. Yani çekilişe katılmak isteyenler de abone olursa, bir de canlı yayına gelirse yeter.
Ne yapmamız gerekiyor?
Abone olmanız ve canlı yayını açtığımda canlı yayına gelmeniz yetiyor.
Yani yanına gelmezsek çekiliyor muyuz?
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum, yayın kaydını bırakırım.
Hi.
Kazananı yo şey yapmanız gerekiyor.
Hi.
Bu videonun altına beğenip bu videoya abone olup işte bir de bu videonun altına katıldım yazarsanız katılmış oluyorsunuz.
Şu. Tabi.
Yayında çekiliş yapacağım.
Ta ta tabi efendim ta ta.
Bir dakika. Hapşırdım çok güzel. Evet, e, daha sekizinci kattayız.
Amca işte bir de.
Ondan işte o şekilde olacak arkadaşlar.
Amcamlarımın evinde olsaydık şu anda ikincideydik ya. on beş kat var. otuz falan vardı eski evinde. Yani yani iki güne orada çıkardık.
Çok coolsun Kemal abi, yap bakayım bir. Çok coolsun Kemal abi. Hop hop Kemal abime bak. Evet arkadaşlar şu an dokuzuncu katta on bire geliyor.
İki kat var.
Evet. Ben dediğim gibi yayına katıl, e, abone olmanız ve katıldım yazmanız yetiyor. Çekiliş için.
Ben şimdi kat mesela ben şimdi kardeşimi de öbür aa dur lan oyun bakım lan bak buldum.
Ay çocuk geçti şuradan. Neyse. Evet.
Bak ben üç tane telefonu alacağım, abone olacağım. Üç telefonu belki seçilebilirim.
Aferin. Akıllı çocuk.
Akıllı çocuğum ben ya.
Çok akıllı.
Hadi görüşürüz.
Yorumlara da katıldım yazmayı unutmayın. Evet Kemal burada iniyor. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abi bütün katlara giderken devasa.
Bay bay. Görüşürüz.